Halk Şaban'a tapıyor. Ölün dese ölürler. Herkes ondan yana.
Yani sana göre muhtarlık seçimini kazanması kesin.
Yüzde yüz. Kazanırsa da başımıza bela olacak.
Nasıl?
Bütün halk arkasında. Devletle de ilişkilerini kurunca ne vaatler ediyor. Yol, okul, tapu.
Halt etmiş! Orası benim! Kendini ne zannediyor? Kahraman mı?
Öyle. Ne yani? Tam bir halk kahramanı.
Hayır, tam baş belası.
<laughs> Şuna milyarlık düşlerinizin sonu desenize.
Evet. Sonum olabilir. Şakası yok.
Bu kadar telaşa gerek yok. Halk isteyebilir Şaban'ı. Oylarını da ona verebilir ama seçim her zaman halkın oylarıyla kazanılmaz ki.
E, neyle kazanılır?
Akıl, zeka ve para.
Yani e, nasıl?
Oy sandıklarını değiştirebilirsek...
Yapabilir misin bunu?
E, e, tabii.
Oy çalmak çirkin bir şey değil mi baba?
E, politika bu kızım. E, politikada güzel çirkin diye bir şey yok. Sadece kazanmak vardır. E, kazanan da daima bizler oluruz.
Bu seçim mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Ne gerdan kırıyorsun lan? Puh! Allah'ın cezası pis muhalefet.
Bütün mahalle oyunu kullandı mı?
Kullandı. Liste tamam.
Güzel, sandığı odaya kilitle.
Peki.
Şaban abi, Şaban abi!
Yavaş ol oğlum, peşinde apaçiler mi var?
Hayır abi, oy sandığını çaldılar. Rumeli Hisarı'ndan denize dökecekler.
Ha? Haydutlar. Ringo şimdi işi halleder. Durun lan, ne yapıyorsunuz?
Ha?
Atlayın suya, çıkarın çuvalı.
Yapma be abi.
Atlayın dedim.
Aman abi yapma, kış günü, su buz gibi buz.
O halde son duanızı edin. Atlayın lan! Çabuk olun, getirin çuvalı, bozuluyor mu? Sallanmayın!
Tamam abi.
Şimdi mahalle muhtarlığının bir nolu emri. Sabaha kadar denizin içinde nöbettesiniz.
Ne nöbeti abi?
Zatürre nöbeti. Gülme lan!
Yapma be Şaban abi.
Atlayın lan!
Gece yarısı gelip kontrol edeceğim. Denizin içinde bulmazsam Kızılderili gibi kafa derinizi yüzeceğim. O kadar.
Donuyorum.
Koş lan çuvalı getir.
Şaban!
Şaban iki bin dokuz yüz doksan dokuz.
Şaban!
Üç bin. Şimdi sonuçları açıklıyorum. Muhtar adaylarından Şabanoğlu Şaban üç bin oy. Eski muhtar Yaşar Şerefli Koç bir oy.
Susun! Susun! Sus! O oyu da kendisi vermiştir zaten.
Neticeye göre Şaban muhtarımız oldu.
Bir dakika beyler, bir dakika! Çuvalın içinden birkaç tane izmaritle bir de lüfer çıktı.
Dur bakayım. Ha. İzmaritleri tava yapın yiyelim. Bu lüferi de muhtar Yaşar artık münasip bir yerine. Al al.
Olmaz, olamaz, itiraz ediyorum.
Arkadaşlar, seçime itiraz var. Ne diyorsunuz?
Bir, iki, üç!
Görürsünüz siz, ben göstereceğim size. Görürsünüz siz, gösteririm size.